Merhaba arkadaşlar. Bu videoda geliştirdiğimiz Vue uygulamasının nasıl build'ini alıyoruz? Bununla ilgili söylemek istediğim şeyler, anlatmak istediğim şeyler var. Onunla ilgili aslında konuşacağım. Build almak ne demek? Biraz ondan bahsedelim. Şimdi biz uygulama geliştirirken bu React uygulaması olabilir, Vue uygulaması olabilir, .NET uygulaması, Java uygulaması. Biz bunları yayınlarken eğer compile edilen şeylerse bunlar, uygulamalarsa direkt develop ettiğimiz, geliştirme yaptığımız haliyle yayınlayamıyoruz. Çünkü bunları bu şekilde çalıştıracak ortamlar yok esasında. Biz bunları bir transpiler'dan ya da compiler'dan neyse o geçirip Vue örneğinde ise bir tarayıcının anlayacağı hale getiriyoruz. Bunu bizim yerimize Vue örneğinde, çok şey dağıtmayayım konuyu, Vite yapıyor. Bildiğim kadarıyla şu anda React tarafında da Vite bayağı bir kullanılıyor. Yani Vite şunu yapıyor bizim için. Hem bize bir geliştirme ortamı sağlıyor. Biz geliştirme yaparken bir sunucu ayağa kaldırıp onun üzerine biz development yapıyoruz. Yani yarn dev dediğimizde arka tarafta biz Vite'i kullanıyoruz. Bizim için hem development ortamını hem de işlerimiz bitti. Artık geliştirdiğimiz şeyi yayınlayacağız, publish edeceğiz, deploy edeceğiz, adına ne derseniz. Bir sunucuya koyacağız, bir FTP'ye yükleyeceğiz. Ne olduğu önemli değil. Çalıştırılabilir nihai haline getiriyor. Buna da biz build diyoruz aslında. Build işleminde işte ne bileyim bizim imajlarımız, CSS'lerimiz, TypeScript'lerimiz, normal Vue kodumuz ve benzeri şeyler bir şeyden geçirilip transpiler'dan bazı optimizasyonlar yapılıyor. Fazlalıklar atılıyor. Çünkü burada bir de şey optimizasyonu gerekiyor bize. O bundle dediğimiz şeyin biraz sonra göstereceğim. Boyutunu ne kadar düşürebilirsek bizim uygulamamızın açılış hızı o kadar da artıyor ve biz web uygulamalarında hız istiyoruz. Dolayısıyla build meselesi bu şekilde. Şimdi biz asıl konumuza dönelim. Çok fazla anlatmayayım. Şimdi biz uygulamamızı yazdık, geliştirdik, bitirdik diyelim. Şu ana kadar olan kısmı. Ben bunu yayınlayacağım. Bir önceki videoda zaten yarn build demiştik. Bu arada buradaki yarn build şu bizim package.json'daki aslında şuradaki komuta denk geliyor. Gördüğünüz gibi build only diye sadece build alanda bir komutumuz var. Biz direkt build diyeceğiz çünkü type'ları da check ediyormuş. Farklı şeyler de yapıyormuş bizim için. Güzellikler diyelim. Bunların detaylarına girmiyorum. Bunların her bir tanesi başlı başına anlatılacak hikayeler. Bunların detayını merak ediyorsanız şu komut ne yapıyor diye mesela gidip araştırıp öğrenebilirsiniz. Ben yarn build dediğimde zaten şurada adım adım nelerden neleri yaptığını bize gösteriyor. Bir transform işlemi gerçekleşti. Bir şeyler yapıldı ve sonunda da varsayılan olarak bizim uygulamamızın altında dist adında bir folder'a bizim Vue uygulamamızın çalıştırılabilir hali eklendi. Çalıştırılabilir halden kastım artık tarayıcının anladığı bir web sunucusuna koysak çalışacak versiyondan bahsediyoruz. Burada bir tane index view'umuz var. Şuraya hatta şöyle biraz büyüteyim. Index view'un içine işte bizim bir tane CSS koymuş. Bir tane de index tire. Bu sondaki kısım bizim index JS dosyamızın bu da hash'i aslında. Bu da aynı şekilde CSS için geçerli. Bunu buraya neden koyuyor Vite ya da diğer şeyler? Ondan bahsedelim.
Çünkü bizim tarayıcılarımız bu dosyaları cache'liyor. Diyelim ki burası şöyle olsaydı, biraz sonra örnekle de bakarız. Index.js şeklinde çıkartsaydı ben uygulamayı deploy ettim. İnsanlar kullanıyor. Tekrar deploy ettiğimde bu cache'de olduğu için kullanıcılar eski versiyonu kullanmaya devam edecekti ve benim deploy'umun hiçbir anlamı olmayacaktı. Ta ki cache'ini boşaltıp işte ne bileyim Ctrl F5 ya da siz ona tarif edeceksiniz cache'i boşalt diye. Boşaltana kadar eski dosyaları kullanmaya devam edecekti. Dolayısıyla sonuna bir hash ekliyoruz. Update bir timestamp de ekleyebilirsiniz ya da başka bir şey de yapabilirsiniz ama varsayılan olarak bizim bu işte Vite dünyasında diyelim hash ekleniyor. İşte Webpack'te hash ekliyordu. Burası böyle. Sonra şurada zaten direkt burası bildiğimiz HTML, yani assets'in içine gidiyorum. Burada bir sürü şey var. JavaScript ve CSS dosyası. Main layout'un içerisinde aslında şöyle bakalım. Login layout'ta da varmış. Login view'a gittim yani login layout nerede? Bir an kafam karıştı. Şimdi baştan beri şeyden bahsediyoruz. Aynı dosyanın içine style yazıyoruz, template yazıyoruz, script yazıyoruz. Bizim develop ederken ki konforumuz buradan geliyordu. Fakat günün sonunda bunlar bir işte Vite bunları analiz ediyor. Alt tarafta Vite de başka aletler kullanıyor. Biraz sonra geleceğiz. Bunları analiz ediyor. Diyor ki mesela şurada style var. Şurada gördüğünüz üzere aslında main layout'un style'ını ekstradan CSS olarak export ediyor. Bunun değişik konfigürasyonları var. Bu tamamen anlattığım varsayılan konfigürasyon bu arada. Onu da söyleyeyim. Gidiyorum bunun içine. Bunun içerisinde aslında benim bildiğim şu şeyim nerede kapandı? Şuradaki stilleri ekstradan extract etmiş. Çünkü ben bunları tamamen şu an uyduruyorum. Başka bir yerde host edebilirim. İşte CDN'de tutabilirim falan filan. O tamamen benim kurgumla alakalı. Ama şunu bilmemiz gerekiyor. Günün sonunda bunlar hep ayrıştırılıyor. Dolayısıyla burada başka neler var? Bizim bir önceki videoda anlatmıştık. Async load ettiğimiz işte main layout ayrı bir JavaScript dosyası olarak gelmiş. Şunu bir şey yapalım, güzelleştirelim. Burada ne olmuş? Ona da biraz değinelim. Gördüğünüz gibi aslında bir performans için oluşan bundle'ın size'ını küçültmek için bazı işlemler yapılmış. Bunlardan en bilindik olanı da aslında şu. Diyelim ki burada şöyle uzun bir şey vardı. Bu karakterlerin her bir tanesi byte cinsinden bir büyüklüğü olduğu için bunların hepsini kısaltıyor. Dolayısıyla şeyin size'ından ne derler? Bundle'ın size'ını da küçültmüş oluyor bu sayede. Zaten bildiğimiz komutlar import etmiş index.js'i ve alt tarafta bizim yazdığımız ilgili Vue dosyasının içindeki komutlar. Burada tabii şuradaki nerede mesela hiç bahsettik mi hatırlamıyorum. Bizim şurada işte a-layout dediğimiz ya da şeye bakalım. Main layout'a bakalım. A-layout işte class'ı layout olan şeyi XML gibi görsek de HTML gibi görsek de burada aslında bu bir JavaScript kodu. Dolayısıyla bunu aslında şurada gördüğünüz gibi obje bazlı bir hale getiriyor. Şurada şöyle kabaca bir bakalım. Merak edenler gitsin okusunlar. İşte to'su bilmem neymiş, home'muş, about'muş falan filan. Dolayısıyla işte alttaki şey ne derler? Footer'da yazan İfadeler burada gözüküyor. Bu bizim main layout'umuz. Bunu biz async load ettiğimiz için kodumuzun içerisinde bu şekilde ayrı bir dosyaya çıkartılmış. Ben bunu normalde async load etmeseydim böyle bir dosya burada olmayacaktı. Bu bilgiler aynen bizim asıl boyutu büyük olan indeksin içerisinde olacaktı. Bunu da bir beautify yapalım. Muhtemelen bu çok zor olacaktır. Ha, hızlıca oldu. Bizim bütün şeyimiz burada aslında, uygulamamız. Bu da bizim aslında uygulamamız ilk açıldığında yüklenen indeksimiz. Aslında buna jargonla entry point deniyor. Bunun ismini değiştirebilirsiniz, kişiselleştirebilirsiniz. Onlara girmiyorum. Bunları kapatalım. Şimdi bunu aldık. Şöyle bir şey yapalım hatta, değil mi? Şu dist'i copy path diyeyim. Command line'a gideyim. C'de şuraya gideyim. Bir tane web server kaldırıyorum ya. Bu yani sürekli kullandığım için Python'ın şeyi, web server'ı. 8000'e gidiyorum. 8000 diyorum. Ve benim uygulamam şu anda, yani bu dosyaları bir web sunucusuna koysaydım aynen bu şekilde çalışacaktı. Aklıma geldi diye güzel bir kafada canlansın istiyorum şeyin. Şu hash meselesinin. Şimdi diyelim geldim. Main layout'tayım. Şu logonun yanına şöyle bir şey yazayım. XXXXX kaydedeyim. Sonra geleyim tekrar yarn build diyeyim. Kaydediyorum. Build oluşuyor. Yeni halin build'ini oluşturdu. Geldim buraya. Yeniledim. Şuraya XXX geldim. Önemli değil. Sonuçta ben bir güncelleme işlemi yaptım ve bunu yayınladığımda da bütün kullanıcılar bunu gördü. Şimdi birazcık ayar yapalım şeye. Bazı özel durumlarda mesela biz bunu kullanıyoruz. Okul aileyi Vue'ye geçirirken kullandık. Sebebini de söyleyeceğim. Vite'in ayarlarıyla oynayarak aslında bazı şeyleri değiştirebiliyorsunuz. Mesela ne bu ayarlar? Build diyelim. Build'in altında şöyle Vite kendi altında rollup diye bir şey kullanıyor. Açmışım zaten. Rollup diye bir mekanizma kullanıyor. Zaten module bundler diye. Gidip buradaki detaylara bakıp buradaki konfigürasyonlara bakabilirsiniz. Detayına girmeyeceğim. Ben sadece şimdi kafanızda bir şey canlansın diye buraya basit bir konfigürasyon tanımlayacağım. Biz kullandık. Yani bize nasıl söyleyeyim faydası olduğu için belki izleyen, bu işleri bilen ama bu ayarı bilmeyen birine de faydası olur diye buradan aslında konuya girdim. Burada şey diyebiliyorum ben. Chunk file names deyip şu şekilde bir şey yazabiliyorum buraya. Assets tamamen şey ne derler? Değiştirebilirsiniz ismi. Name.js. Aynı şekilde şöyle kopyalayayım şunu 3 tane. Bir tane de şey var burada. Entry file names. Bir de asset file names. Şimdi burada şöyle bir şey var tabi. Şuraya nokta bir de x demem gerekiyor. Şundan dolayı bizim assetlerimiz çeşitli şekillerde olabiliyor. İşte CSS'ler, PNG'ler, ne bileyim JPEG, GIF, JSON neyse artık onlar. Dolayısıyla extension alıp sonuna eklemem gerekiyor. Ben böyle bir tanımlama yaptığımda ve bunu kaydettiğimde tekrar yarn build diyorum. Bakın rollup options. Burası önemli. Yani Vite'in altındaki ben rollup'ın ayarlarını burada güncelliyorum. Aldım build'imi. Tekrar geliyorum. Hiçbirinin sonunda şey yok. Tire, işte hash'ini aldığı şey yok. Son ek yok. Suffix yok yani. Şu indeksime gidiyorum. İndeksimde de yok dolayısıyla. Şimdi geldim uygulamama. Yeniledim. XXX duruyor burada yine. Sorun yok. Koduma gidiyorum main layout'a. Şu XXX'i siliyorum.
Kaydediyorum. Tekrar geldim. Yarn build dedim. Yeniledim. XXX burada duruyor. Inspect diyelim. Network'e gidelim. Şurayı tekrar yenileyelim. Gördüğünüz gibi şey memory'den geliyor. Bizim index JS'imiz. Dolayısıyla benim yaptığım değişiklikleri tarayıcı algılayamadı. Ta ki şey yapana kadar. Cache'i boşaltana kadar. Mesela cache'in şuradan şu anda disable cache geliştirici şeyini açtığım için yenilediğimde XXX'in gittiğini göreceğim. Ama göremedim. Çünkü bu bir Safari. Safari'nin bu cache meseleleri beni öldürüyor. Empty cache dedim yukarıdan. Yeniledim ve gördüğünüz gibi cache gitti. Dolayısıyla yeni versiyonu elde ettim. Tamam ama böyle bir senaryoda, yani bu nasıl bir senaryoda anlamlı olabilir? Sondaki checksum'ları. Şimdi bu hikayede aslında anlatmak istediğim şey şuydu. Başa dönüyorum. Tekrar gidiyorum. Biz mesela okul ailede sondaki check'leri sondaki suffixleri ekletmiyoruz. Çünkü biz bunları elle manuel, yani şuradaki index HTML'i kullanmıyoruz. Dosyanın sonuna kendi aslında build numaramızı yazıyoruz. Dolayısıyla burayı ben yönetmek istiyorum. Şundan dolayı her seferinde bu sondaki şeyler değiştiği için, dosya isimleri temelde değiştiği için ben bunları kendi statik olan HTML'imde, çünkü şunu ben üretmiyorum. Vite'deki üretileni kullanmıyorum. Böyle bir numara yapıyorum aslında. Umarım anlatabilmişimdir. Çünkü çok emin olamadım şimdi problemi ve çözümü anlatabildiğime dair. Ama çok da önemli değil. Böyle şeylerin yapılabildiğini bilseniz yeterli. Tekrar Vite config'e gidiyorum. Bunu buradan kaldırıyorum, kaydediyorum. Gelip tekrar build alıyorum. Bu arada burada bazı özel durumlarda araya girip işler yapmanız da gerekiyor olabilir. Bunların tüm ayarlarını Rollup Options'ta şurada ya da Vite'in kendi dokümantasyonunda bulabilirsiniz. Bunlardan bir tanesi de mesela şudur genelde. Şuradaki base path'i değiştirmek. Mesela siz buraya statik bir cdn.ahmet.com şeklinde bir şey yazmak istiyor olabilirsiniz. Ya da sizin kendi uygulamanızda başında ne bileyim uyduruyorum single page diye bir routing'den bir ayar yapmışsınızdır. Onları da bu konfigürasyonlardan ayarlayabiliyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Şöyle de bir bilgi vereyim size. Eğer ki aradığınız konfigürasyonu bulamıyorsanız siz kendinizi de şey olarak sorgulayabilirsiniz. Acaba benim kurduğum mantıkta bir hata var mı diye. Çünkü bu tool'lar bayağı oturmuş aletler aslında. Yıllardır kullanılıyor. Hemen hemen bütün senaryoları gerçekleyecek elastiki yapıya sahipler aslında. Onu da söyleyeyim. Normalde bu videoyu çekmeden önce bunu bir Vercel'de falan publish edelim diye düşündüm. Baktım zaten bir sürü örneği var. Zaten anlatacak da bir şey yok. Vercel'le üye oluyorsunuz. GitHub'dan ilgili projeyi seçiyorsunuz. Otomatik update ediliyor. Son olarak şunu söyleyip bitiriyorum. Şu dist folder'ı varsayılan olarak git ignore'un içerisinde ignore edilmiş durumdadır. Yani siz uygulamayı develop ettiniz. Git'e gönderdiğinizde bu dist'in içindeki dosyalar gönderilmiyor. Bazı durumlarda bu dist'in içindeki dosyaları da göndermek isteyebilirsiniz. Buradaki satırı kaldırmayı unutmayın. Umarım faydalı olmuştur. Biraz dağınık gittim ama en azından Kafanızda böyle bir şeyi canlandırmış olmak isterim günün sonunda. Aslında bu konuyla beraber kaç kere bu cümleyi kurdum ama anlatacak temel mekanikler olarak neredeyse bir şey kalmadı. Ufak tefek şeyler var ama onları da dediğim gibi biraz hastayım. Hastalığım iyileşsin. Güzel bir gerçek dünya örneği uygulayıp anlatıp sonrasında bu serinin artık sonuna geleceğiz. Görüşmek üzere, hoşçakalın.
Anladığımdan emin değilim.
Ya her lafın içindesin. Lazım olduğunda hey Siri diyorum. Ortada yoksun kardeşim ya.
Böyle soruları yanıtlamak için.
He, anladım. Yürü git.